Karara baktığımız zaman olayı şöyle mi görmek gerekiyor veya hangi şekilde görmek gerekiyor? Fenerbahçe'ye yapılan bir haksızlık mı var? Yoksa Fenerbahçe yönetiminin hakkını ararken yaptığı bir eksiklik, noksanlık mı var?
E, bu konularda futbol kulüpleri artık çok profesyonel. Gerek Türkiye'de e, kendi hukukçularımızdan sonuna kadar yararlanıyorlar. Gerekse benim bildiğim sadece Fenerbahçe açısından değil, sürecin diğer tarafları açısından da aynı değerlendirme yapılabilir. E, UEFA hukukunu, futbolun evrensel hukukunu bilen yabancı hukuk danışmanlarından da hukuki mütalaları almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla kulüp yönetimleri kulüplerinin hakkını e, savunma konusunda ilgili kurullar ve yargı nezdinde eksiklik yapmışlardır demek için bilgi sahibi olmak lazım. Benim elimde öyle bir bilgi yok. E, herkes mücadelesine devam ediyor. Her zaman ifade ettik, hak arayışına, hak sahibi olduğuna inanan herkes devam edebilir. Benim de görebildiğim hem Türkiye'den hem yurt dışından e, nitelikli hukukçuların hukuki mütalalarından istifade etmekteler. E, dolayısıyla savunma konusunda bir eksiklik yaptıkları kanaati bende hasıl olmadı bugüne kadar.
Peki e, biz yayın öncesi tabii e, sosyal medyadan duyurduğumuz zaman gelen mesajların çoğunda şöyle bir yaklaşım var. İşte Fenerbahçe bu duruma düşürenler utansın şeklinde. Büyük bir üzüntü var. Ben Galatasaraylıyım, ben üzülüyorum. Yani Fenerbahçe'nin bu hale düşmesinden şüphesiz. Futbol camiası adına ya bir futbol sever, spor sever olarak e, burada bir e, kusur e, veya Fenerbahçe yönetim açısından ne bileyim e, usul açısından, yöntem açısından e, bir kusur yok mu yani baktığımız zaman?
E, kusur var ya da yok e, değerlendirmesini yapamam. Bu e, gündemin e, polemikler hanesine yeni bir başlık açmak olur.
Evet.
E, o polemiği başlatırsam reytingi de çok yüksek olur. Onun da farkındayım. Sosyal medyada da çok büyük karşılık bulur.
Evet.
Bunun da farkındayım ama biz başından itibaren bu süreci siyaseti taraf kılmaksızın yönetmeye gayret ettik. Çünkü işin içine siyasi taraf girdik, artı futbol taraf girdiği, artı adalet ve hak arayışından mütevellit yaklaşımlar girdiği zaman tek bilinmeyenli bir denklemi çok bilinmeyenli bir denklem haline getirmiş olursunuz. Ve üç taraf olması demek çarpanıyla en az dokuz farklı etki yaratması demektir. O nedenle biz e, siyaseti güncel gelişmelerin yorumlayıcısı olarak konumlandırmadık. Söylediğimiz hep şu oldu: bizim yapacağımız açıklamalar ne olursa olsun gerek Türk hukuku iç yargı sistemimiz, gerekse yurt dışındaki UEFA yargısı veya sonraki İsviçre mahkemelerinin yargılama süreçleri bizim açıklamalarımızdan etkilenmeksizin ellerindeki olaya, ellerindeki mevzuatı uygularak yol almaya devam edecekler. Hal böyle olunca e, güncel konularda polemik yaratacak yeni siyasal açıklamalar yapmaya ben bugüne kadar gerek görmedim. Ama tespitinize, siyaseti biz bugüne kadar bu işin hep dışında tutmaya gayret ettik.
Siyaset bu işin dışında mıydı şu ana kadar? Evet.
Ve bu gayretimizde de başarısız olduğumuz söylenemez.